Merhaba arkadaşlar. Binance borsasının düzenlediği güzel bir etkinlikten bahsetmek istiyorum. 1 dolar oyunuyla Binance borsası 4000 BUSD, yani 4000 Binance USD dağıtıyor. Bunun için yapmanız gereken Binance Global'e üye olmanız gerekiyor ve spot cüzdanınızda 1 dolarlık bakiye bulunması gerekiyor. Bu işlemleri tamamladıktan sonra finans bölümünün altındaki Binance Pay menüsüne tıklıyorsunuz ve 1 dolar oyununa katılıyorsunuz. Spot cüzdanınızdan 1 dolar otomatikman alınıyor ve bu etkinlik 4 gün 10 saat 37 dakika sonra sonuçlanacak. Eğer kazanamazsanız yatırdığınız 1 dolar size geri iade ediliyor. Tamamen risksiz bir etkinlik. Video altındaki linkten direkt bu etkinliğe katılabilir veya Binance borsasına üye olabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum.